Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Masal'la birlikte Daycere 2 oynayacağız. Ben ilk başta yanlışlıkla A otobüsüne girdim ve Sara öğretmenimizle tanıştım. Hadi şimdi içeri geçelim. Diyor ki bize çok soğuk.
Evet, burada ben de varım.
Hadi içeri geçin diyor.
Benim bilgisayarım biraz donuyor.
Hemen ben şöyle suyu alayım.
Şimdi güzel.
<laughs> Suyu alalım. Şimdi paraları toplayalım. Ama tabii ki de canlandırma oyunu yapacağımız için şimdi bebek olalım. Ay ay.
Arkadaş ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Üf ya canım sıkıldı.
Benim de çok canım sıkıldı. Biraz yukarıya çıkalım mı? Arayalım bakalım orada ne var.
Tamam. Haydi yiyeyim.
Hadi gidelim.
Ay, sen çok hızlı ama ben şimdi çıkıyorum.
Ay, ay, çok komiksin.
Yani sana sanki.
Ha, buraları karıştırayım bakalım bir şey var mı?
Ay.
Ha, gazoz gazoz var, gazoz istiyorum, gazoz istiyorum.
Ya sen kapattın ama ben göremiyorum.
Aa, aç bak.
Niye?
Aç bak, ne yapayım ben? Ne yapayım?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şimdi diğer erkeklerin odasına gidelim.
Ya şu an ya çok çıkıyor. Benim canım çıkıyor. Oyun oynuyorum.
Tamam, ay.
<laughs>
Ay, ne hapşuruk tuttu acaba, çok merak ediyorum. Hapşur hapşur.
Hapsi hapsi yapıyorum. Ne yapmayın. Hala ben sana açıyorum. <laughs>
Anlamadım, ne diyordun ki?
Aa, şeyler.
Ben sallanacağım ben.
Ben kırmızı.
Ben maviye geçtim.
Ben biz sallıyoruz ama biz bilemiyoruz. Sallıyor. Hayır.
Nasıl sallandım ya? <laughs>
Ya. Aa, arkadaş kırmızı oymuş.
Ben takım kaptanıyım.
Sizi arkadaşlar. Hadi.
Hey!
Karaya katılmayın arkadaşlar. Hayır.
Ben kaledeyim.
Hayır.
Çikolata yiyorum.
Hayır. Alamadım bir şey. Alamıyorum ya. Bu ne? Bu ne? Kayık, kayık, kayık.
<laughs>
Aa, kayaya çıktım.
<laughs>
Arkadaş şimdi kayaya çıkacağım. Bak kayaya çıktım arkadaş bak.
Ya.
Ben kaya prensesi oldum.
Ben kaleye gidiyorlar, kaleye gidiyorlar, kaleye gidiyorlar. Tut onu.
Ben kraliçe oldum.
Tut onları, tut onları. Tut onları.
Hadi. Ya yine buraya çok çok geldi.
Ya of ya. Ne oluyor ya?
Ya şu an kaya oynuyor.
Aynen. Nefret ediyorum. Hep bir de dans yapıyor bana. Hey hey.
Hayır.
Ben onları göstereceğim günlerini. Onlar ağlayacaklar. Konuşamıyorum da şu an, bebeğim ya ben.
Ben balkona çıktım arkadaş. Ya yemek saati geldi. Tam balkona çıkmıştım ben ya.
Ben çikolata yiyeceğim. Ben yemek yemeyeceğim. Ben sağlıklı yemek istemiyorum. Ama zaten et büftek veriyorlar diyelim o zaman.
İçmek yiyor. Ben pizza seviyorum.
Ben sandviç seviyorum ben.
İkinci katı çıkıyor.
Ben balkondayım ama aşağıya iniyorum.
Bak ben arkadaş ne yapıyorsun sen arkadaş? Arkadaş ayağım arkadaş.
Kafam kocadı.
Arkadaş ne oluyor?
Bilmiyorum.
Ay var. Kapıyı başlıyor.
Ha, haberler başlıyor. Haberler başlıyor. Haberler başlıyor. Arkadaş. Arkadaş gel buraya arkadaş.
Aşağıya çıktım arkadaş. Haberleşeceğim.
Arkadaş haberleri sana söylüyorlar. Aa, bu bizim eski yerimiz değil mi? Sen de böyle hiç gitmiş miydik bilmiyorum ama olsun.
Bir cam Kocaman bir canavar saldırdı.
Ben başka bir arkadaşımla buraya gelmiştim, hatırlıyorum. Bak oradaki mavi saçlı benim, o zaman saçlarım maviydi, çok güzeldi.
Yani kıyıyor benim odamda.
Yeni arkadaşlara sahip oldum. Onlar küçük monster diyorlar.
Yani kıyıyor.
Büyük canavar. Evlere saldırmayı düşünüyor mu? Teleport yapabiliyor. Polisler onları durduramıyor. Lütfen <clears throat> lütfen kapılarınızı ve pencerelerinizi kapatın.
Ben canavarı görürseniz korkmayın.
Tedbirli olun. Aa, bir de spiker konuştu ya. Yukarıya çıkalım. Yukarıya, yukarıya. Ben yukarıya çıkmak istiyorum. Yukarıya çıkmak istiyorum.
Ben çıkamadım. Ben kaçan bay.
Ben ne yapacağım? Ben küçüküm.
Hayır.
Top havuzunda saklanacağım ben. Top havuzunda saklanacağım. Beni göremez orada. Heh, göremez beni burada artık.
Ya niye başımıza bir şey gelirse? Ben ne yapacağını?
Bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok kötüyüm.
Ne oluyor ya? Arkadaş neredesin?
Ben top havuzundayım. Ben top havuzunda bekliyorum.
Ben balkondayım. Yükseğe çıktım. Oraya tırmandım biliyor musun?
Ah, top havuzunun yanına geldi.
Ben de çok güzel tırmandım. Ta tavana tırmandım neredeyse. Biliyor musun?
Tavanıma tırmandım.
Pişman.
Çok büyük cesaret. Ay buraya geliyor.
Ne var ya arkadaş?
Çok fena geliyor. Ben bunun sesini kapatacağım. Arkadaş seni öldürdü mü? Anam! Beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor. Beni öldürdü. Beni öldürüyor. Beni öldürüyor.
Arkadaş kedilerin 9 canı var derler. Benim kocanı fark değil mi?
Beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor. Beni öldürüyor. Ben çok fenayım. Gitti. Gitti şükür Allah.
Öldüm.
Ha gitti.
Öldüm.
Aa! Beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor. Bana dokunuyor, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Haydi. Haydi, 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 haydi.
Beni öldürüyordu. Çok fena oldum ben.
Arkadaşlar.
Beni öldürüyordu, gördün mü?
Bana gökyüzünden ben sesleniyorum.
Kime sesleniyorsun?
Ben bunları sorun.
Kim bana sesleniyor? Şeytan. Kim bana niye sesleniyor ya? Bana seslenmesin, ben korkuyorum. Bana bir şey yapar, şeytan meytan bana bir sesleniyor. Galipten sesler duyuyorum.
Yok, ben de. Hadi ben gidiyorum. Ne oldu?
Galipten ses duyuyorum.
Ne oldu, ne oldu?
Ben öldüm. Ben öldüm.
He he, ölürsün ha.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz yine like atın. Arkadaşımın kanalında linkleri bırakırım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.